Aylin, telefonu niye açmıyorsun?
Gel, gel.
Aylin, iyi misin?
Otur.
Anlatacak mısın?
Hakan, benim yerimde olsaydın ne yapardın?
Bilmem.
Bana anne diyor, onu yanımda istiyorum. Sevdiğim için çocuğum gibi görüyorum ben. Çünkü bana anne diyor. Ben çocuğum gibi görüyorum onu.
Bu çok güzel. Sorun ne? Hı?
<laughs> Sorun şu. Sırf bunlar için Elif'i bana mahkum mu edeyim? O daha iyi bir hayatı hak etmiyor mu? Yani benim kafam karışık.
Ama seninle de olmak istiyor.
Evet. O doğrusu hangisi?
Zor soruyorsun.
Öyle mi?
Gerçi ben senin hiç kolay sorduğunu görmedim. <laughs>
<laughs> Yani.
Yani bu kararı senden başkası veremez. Sana akıl bile verilmez bu konuda. Ama bak, her ne olursa olsun ben senin yanındayım. Ne karar alırsan al, ben seni desteklerim.
Biliyorum. Biliyorum.
Ben müsaade isteyeyim.
Ya, gitmezsen olmaz mı? Ne olur, ne olur.